Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım Paw Patrol ekibinden dev Everest sürpriz yumurtasıyla karşınızdayım. Ve burada bir Everest oyuncağım var. Everest, Husky cinsi bir köpek. Bir kar temizleme aracı var. Karları kolayca temizleyip yolları açıyor. Olamaz Everest, sakın bu yumurtayı götürme. Tamam, yumurtayı kurtardık. Bakalım içinde neler var. Everest'in lavanta rengi kürkü var. Mora benzeyen bir renk. İşte kuyruğu. Sırt çantasında kar kayağı taşıyor. Künyesini alıyorum, o düştü. Burada bir ağaç resmi var. Kar köpeği olarak sıcak tutan bir ceket giymiş. Tabii köpekler çok tüylü olduklarından kolay kolay üşümezler. Kulaklarını alalım. Tam kışlık güzel bir bere takmış. Ceketiyle çok uyumlu. Everest izlediğimiz kadarıyla çok çok hareketli bir köpek. Tüm Paw Patrol ekibi üyeleri gibi o da kurtarma görevlerinde çok başarılı. Ne güzel gözleri var. Husky cinsi köpeklerin böyle güzel mavi gözleri oluyor. Evet, bunlar son parçalarımız. Bakalım yumurtanın içinde neler var? İlk sürprizim LOL bebek olacak.
İşte burada. Kahverengi saçıyla çok tatlı. Giysisini giydi. O bir müzik topluluğu üyesi. Suyunu içiyor şimdi. O suyu ağzından püskürtüyor. Bir squish oyuncak. Karşınızda demir adam ama bu kez yumuşacık. Namnams paketi açalım. Tepesinde bir düğme var. Basınca ışıkları yanıyor. Çok güzel görünüyor. Bir cut drop kutusu. Bu karakterin adı Omnom. Şeker yemeyi çok seviyor. Burada bir başka Paw Patrol karakteri var, Rubble. İşte çok havalı bir kurtarma ekibi. Şu araçlara bakın. Bir Disney paketi açalım. Bu küçük çocuk Mowgli. O ormanda yaşıyor. Son sürprizim Sumsum paketi. Alice Harikalar Diyarında masalını duydunuz mu? Bu kedi işte o masaldan. Evet arkadaşlar, yumurtamdan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.